Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Biz bugün sizlerle beraber arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada squishy'lerim var arkadaşlar. Tabi daha çok yapacağım. Annem şimdi bunları puanlayacak. on üzerinden işte ona kadar, birden ona kadar yani. Hadi anne başlat. Kaç bu? Şöyle.
Bir,
Bir bir mi? Ama şu ben beğendim. İçinde yapay kar var onun.
dört,
Ama dört. Evet, bu çok güzel. dört. Başka? Bu Nutellalı çok güzel.
sekiz,
Evet, Nutellalı bakın.
üç,
üç şöyle. Göstereyim. Şöyle çıngırdayan. Annem bunu da on verecek galiba.
on.
Evet, ne dedim, on üzerinden on çok beğeniyor böyle.
Çünkü çok zevkli.
Evet arkadaşlar. Bunun içinde de kum var anne.
Ay bu da insan stresini alıyor.
Buna da on üzerinden on verecek annem kesin.
Çok harika. On.
<laughs> Bir tane de kalpli.
Bir.
Bu da bir. İki tane on verdi arkadaşlar.
Bir, bir şeye benzediği yok.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.